Eğer bir iPad'iniz varsa sahip olmanız gereken en önemli aksesuarlardan biri de Apple Pencil. Ancak bir kaleme bin liradan fazla para ödemek, hele ki iPad sekizinci nesil gibi uygun fiyatlı sayılan bir iPad'e sahipseniz bu cihazın yaklaşık dörtte birini bir kaleme vermek zaman zaman mantıksız olabiliyor. Dolayısıyla Apple Pencil deneyimini çok daha ucuza yaşayabileceğiniz Wiwu Pencil Pro'dan bahsedeceğim. Aslında bu kalemi farklı markalar adı altında da bulabiliyorsunuz. Hatta AliExpress gibi yurt dışı Çin sitelerinden daha uygun fiyatla elde etmek de mümkün ama hem garantisi olsun Türkiye'de hem de daha hızlı erişeyim derseniz benim gibi Türkiye'den satın alabilirsiniz. Hatta ben de açıklama kısmına linklerini bırakacağım. üç yüz elli dört yüz lira civarında bir fiyatı da Türkiye'den satın alabiliyorsunuz. Kalemin kutusundan bir tane kılıf, U S B C şarj kablosu ve yedek uç çıkıyor. iPad ile kullanabilmek için üst ucundaki dokunmatik yüzeye bir defa basmanız yeterli. Ardından mavi ışık yanarak açıldığı anlamına geliyor. Tabi buranın dokunmatik olması yanlışlıkla açmanıza da sebep olabiliyor. Bu da cihazla ilgili söyleyebileceğim en önemli eleştirilerden bir tanesi. iPad ile kullanmak içinse eşleştirme yapmanıza gerek yok. Tıpkı Apple Pencil gibi çalışıyor. Tek eksi ise basınç hassasiyetinin olmaması. Onun haricinde tüm işlevleri sorunsuz. Üzerindeki U S B C yuvasından yaklaşık doksan dakikada şarj olup beş saate varan bir kullanım ömrü sunuyor ki bazen yeterli gelmeyebiliyor ama genel kullanımda yeterli açıkçası. Zaten U S B C olduğu için portu kolayca şarj edebiliyorsunuz. Mesela orijinal Apple Pencil'da Lightning var ve tabletin içine sokmanız gerekiyor. Birinci nesilden bahsediyorum. İkinci nesilde zaten işler çok pratik. Manyetik olarak yapışıp şarj edebiliyorsunuz. Wiwu Pencil Pro'nun gövdesi alüminyum ve tasarımı ikinci nesil Apple Pencil'a benziyor. Ancak burada çok güzel bir avantajı var. O da yeni ve eski nesil ayırt etmeksizin kalem destekleyen tüm iPad'lerde çalışması. Yani birinci nesli destekleyen iPad sekizinci nesilde veya ikinci nesli destekleyen iPad Pro ve yeni Air'de de kullanabilirsiniz. Aynı zamanda mıknatıslı olduğu için iPad'in yanına taşıyabilirsiniz ama benim gibi iPad sekizinci nesle sahipseniz uyumluluk konusunda problem yaşatabiliyor. Ancak iPad Pro'larda çok şık göründüğünü söyleyebilirim. Keşke bir de kablosuz şarj olsaymış dedim açıkçası ama maalesef bu fiyata ancak bu kadar. Kalemin ucu sert plastik, hiç aşınmıyor ki başına bir şey gelirse de yedeği kutusundan çıkıyor zaten. Ucunun sert olması ekrana dokundukça tak tuk seslerinin çıkmasına sebep oluyor ama ekranın zarar vereceğini de düşünmüyorum. En azından bu zamana kadar böyle bir problemle karşılaşmadım.
Bu arada kalemi birkaç defa yere düşürmeme rağmen de başına bir şey gelmedi. Peki bu kalemi kimler almalı? Eğer bir iPad sahibiyseniz kesinlikle bir kalem almanızı tavsiye ederim. Logitech'in var, böyle Wiwu marka, farklı marka alternatifler de var veya Apple'ın orijinal kalemini tercih edebilirsiniz. Apple'ın orijinal kalemi profesyonel işlerde kullanacaksanız, yani çizim yapacaksanız, en önemlisi çizim burada, kesinlikle almanız gereken ürün. Ama uygun fiyatlı bir çözüm arıyorsanız, Photoshop veya Lightroom kullanırken parmaklarınızı yerine kalemi kullanmak istediğinizde, basit notlar almak istediğinizde, ufak tefek çizimler yapmak istediğinizde veya üç boyutlu tasarımlar oluşturmak istediğinizde böyle üçüncü parti ürünlerde ihtiyaçlarınızı karşılayacaktır. Çok benzer bir model mesela Logitech'in Crayon'u da buna benzer performans sergiliyor diyebilirim. Ama basınç hassasiyeti olmadığı için çizim yapacak insanlara tavsiye etmem. Aynı zamanda orijinal kaleme kıyasla biraz daha yavaş çalışıyor. Yani gecikme öyle çok benim hissedeceğim kıvamda değildi ama özellikle yan yana ikisini kıyasladığınızda fark edilebilecek bir gecikme söz konusu. Ben bu kalemle notlar alıyorum, Lightroom'da düzenlemeler yapıyorum ve üç D çizimler oluşturuyorum. Bu işlemleri yaparken de hiçbir zaman kötü deneyim yaşatmadı. Eğer bütçeniz varsa en mantıklı tercihlerden birisi olur. Ha, eğer kalem gereksiz diyorsanız lütfen bir deneyin çünkü iPad'in ilacı kalem.